Bizi çünkü esasen Medine ortamındaki nifak alakadar ediyor. Daha çok biz böyle örneklerin ve ihtimalin içerisindeyiz. Ortam Müslüman ortam ama içten içe nifak, içten içe küfür halindeler. Medine'deki münafıklar böyleydiler. Dıştan dışa bakmışsın namaz kılıyorlar. Dıştan zahiren bakmışsın efendim infak ediyorlar. Gerçi bunları yaparken çok gönüllü değiller. Cenab-ı Hak dedi ki وَلَا يَأْتُونَ الصَّلَاةَ اِلَّا وَهُمْ كُسَالَى. Namaza ancak böyle tembel tembel gelirler. Yani istemeye istemeye. وَلَا يُنْفِقُونَ اِلَّا وَهُمْ كَارِهُونَ. İnfak etmeleri de ancak böyle, yani o da istemeye istemeye. Hani bak herkes veriyor, o da bir şeyler verir. Hani o kadar ortamda e, zevat olmasaydı bu kadar vermezdim diyecek. Bu onların psikolojisi. وَلَا يَأْتُونَ الصَّلَاةَ اِلَّا وَهُمْ كُسَالَى وَلَا يُنْفِقُونَ اِلَّا وَهُمْ كَارِهُونَ. Namaza gelseler, namaza gelmezler normalde. لَا يَأْتُونَ الصَّلَاةَ. Böyle her vakit onları namazda görmezsin. Ama geldikleri vakit de tembel tembel gelmişlerdir. Ya biri evine misafir olmuştur, ya o esnada dışarıdadır, cami ortamındadır, efendim ezan okunmuştur. E şimdi buradan uzaklaşmak olmaz der. Hadi girelim madem der. Geldiği de böyle niyetini alıp özellikle isteyip efendim canı çekip önden vaktini bekleyip böyle şeyler olmaz onlarda. Bunlar niye önemli? Çünkü Cenab-ı Hakk'ın bize nifakla ilgili onların psikolojisine dair verdiği bilgiler bizim kendimizi gözden geçirebilmemiz için önemli. Bu ölçüyü başka kimsede tatbik edemeyiz. Çünkü girişte konuştuk, kimsenin kalbini bilmiyoruz. Kalkıp hmm, sen hoşlanmaya hoşlanmaya namaz diyemeyiz. Ama Allah Azze ve Celle bize bunları öğretti ki biz kendimiz evvel emirde kendimizi nifaktan kurtaralım. O bakımdan bu bağlamda ve bu konuda öğrendiğimiz her şeyin deneyi, yani bunu deneyeceğimiz yer bizatihi kendimiz. Bende var mı, bende yok mu? Sahabiler de Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den böyle öğrenmiş idiler. Onlar nifak korkusunu kendi şahıslarında yaşıyorlardı. O yüzden görürsünüz böyle sahabileri. Bunlar ulu sahabiler, önemli sahabiler. Bakmışsın diyor ki acaba nifaka mı düştüm? Hanzala hadisi meşhurdur. Hazreti Ebubekir'le karşılaşırlar.
Hazreti Hanzala diyor ki nefaka Hanzala. Hanzala münafık oldu. Yani nasıl olur? Nereden çıkardın sen bunu? Diye Hazreti Ebubekir soruyor. Diyor böyle böyle ben Hazreti Peygamber'in meclisinde ortamındayken böyle cennet cehennem ayanen yani gözle görür gibi oluyorum. O kadar yakinim yükseliyor, bilincim yükseliyor. Ama sonra eve, işe, ortama dağılıyorum. Bu düşüyor biraz yani. O yüzden ben de bunu münafıklık mı diye korkuyorum. Münafıklık korkusu tersinden bakarsak aslında imanın olgunluk süreci gibi bir şeydir. Münafıklık korkusu bulunmamak tehlikedir. Ha, bir kimsede münafıklık benle hiç alakası yok. Nifak nere, biz nereye? Bizle münafıklığın ne alakası var diye kendi iç düşüncesinde nifaka dair hiçbir ihtimali gözetmemiş, yoklamamış. Böyle dip köşe kendisini böyle emarını çekip ya acaba münafık mıyım ben diye korkmamış kimse tehlikede olan bir kimsedir. Çünkü biz sahabe-i kiramdan daha iyi bir durumda değiliz. Onlara Resulullah'ın terbiyesinde yetiştiler ve onlar bunu böyle öğrendiler. Hazreti Ömer dahil diğer sahabilerde de görüyoruz ki onlar kendilerini böyle bir sakızın bulaşığından kurtulmak nasıl bir sıkıntılı bir şeydir. Ayağına bulaşır, eline bulaşır, ondan kurtulmak için uğraşırsın. Nifakın bulaşığından da kurtulmayı böyle kendilerine iş edindiler. Bir husus görselerdi kendilerinde, hmm, acaba bende nifak mı var ki? Ben bak falanca yerde yalan konuştum. Yahut falanca yerde ben biraz tembelce davrandım. Yahut bu alametler gerek ayetlerde gördüğümüz, gerek Resulullah'ın anlattığı, onlar açısından kendilerini gözden geçirdikleri ölçüye dönüşüyordu. Gelin görün ki bizde bu tam tersi oldu. Bunları alıp kendimizi masaya yatırıp ölçüp biçeceğimize kalkıp sevmediğimiz insanları hmm, sen münafıksın, hadiste böyle geçiyor, demek ki sen şöylesin, tam tersi kullandık. Bu onlar da kendilerini bir altın saflığına, temizliğe vesile oldu. Bizde ise ölçüyü tersten kullan, kullanıp aramızda husumeti artırmaya, insanları efendim kendimizden küstürmeye, gaybı bilmediğimiz için de yalan yanlış insanlar hakkında hüküm ve hüküm vermemize yol açtı. O bakımdan burada gördüğümüz ve öğrendiğimiz ölçüleri tatbik edeceğimiz tek bir kişi var. O da kendimiz.